Merhaba sevgili ikizler.
Selamlar sevgili ikizler, nasılsınız, iyi misiniz? Bilinç Okulu Astroloji Haber Merkezi'nin iki bin on dört yılının ilk ayı Ocak ayı yorumlarıyla Sayın Demet Baltacı, ben Oğuzhan Ceyhan sizlerle beraberiz. Evet sevgili Demet, İkizler Burcu için neler var? Biraz maddi ve ekonomik zorlanacakları bir aya girdiler derim ben.
Evet.
Sen ne dersin?
Ee, sevgili ikizler, e, yıla yeni bir ayla başlıyoruz. bir Ocak'ta Oğlak Burcu'nun on derecesinde yeni bir ay doğuyor. E, bu yeni ayın özelliği, e, Plüton, Uranüs, Mars, e, gibi gezegenlerin, e, birbirlerine sert bakış, e, yapmaları. Bu nedenle de, e, gergin ve stresli enerjiler oluşabilir.
Evet, evet.
Yeni ay sizin sekizinci evinizde doğacak. sekizinci evde yine, e, ortaklı gelirler, giderler, kredi, miras, e, vergiyle ilgili bazı ya da, e, kredi, borçlarla ilgili konular, eğer ihmal edilmiş kavramlar varsa ki Venüs'ün de retro olması, hani eskiden gelen bazı sorunların, maddi sorunların, e, ortaya çıkabileceğini işaret edebilir.
Evet, evet. Artı beklenmedik bazı operasyonlar, sağlıkla ilgili küçük operasyonlara da sebebiyet verebilir.
Evet. Evet. Hı hı.
Dikkatli olun, küçük kazalara açıksınız.
Evet.
Sevgili İkizler Burcu, bir Ocak Oğlak Burcu yeni ayında Plüton kavuşumu var. Dikkatli olmalısınız. Eğer maddi ve ekonomik olarak vergilerde ödemediğiniz bir yapı varsa, banka borçları, kredilerle ilgili sorunlar varsa çok ciddi sizden güçlü bir otoritenin baskısı altında kalabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bu ne demek? Haciz yiyebilirsiniz. Banka paranızı ödemek konusunda ısrarcı davranabilir.
Hı.
Veya kredi kartınız kapatılabilir. Veya da ödeyemeyeceğiniz yanlış yapılmış bir hesap sebebiyle daha önce, iki iki buçuk yıl önce ödeyemeyeceğiniz bir borç alacak ilişkisiyle karşı karşıya kalabilirsiniz.
Hı. Evet. Evet.
Zorlu bir dönemdesiniz maddi ve ekonomik olarak. Yönetici gezegeniniz Merkür'ün bazı destekleri var. Evet, iki bin on dört hep böyle geçmeyecek ama iki bin on dördün ilk ayı gerçekten zor. iki bin on dört yılında aslında başınıza neler gelebileceğini daha rahat ve daha keyifli bir şekilde görebilmek için YouTube direkt Bilinç Okulu e, yıllık İkizler Burcu yorumuna tıklarsanız çok daha detaylı bir şekilde yılın ana etkilerini görebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi on altı Ocak Yengeç Burcu dolunayı da kişisel üretim değerleriyle ilgili gene burada bir Mars-Venüs karesi var.
Evet. Evet.
Orada da sorun var yani.
Yine evet, evet. E, Yengeç Burcu dolunayı da ikinci evde yine kendi kişisel kazançları, e, çalışarak elde ettikleri kazançlar, ürettikleri değerlerle ilgili alanı etkiliyor. Onun hemen öncesinde on bir Ocak'ta, e, İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür Kova Burcu'na geçecek. Merkür'ün Kova Burcu'na geçmesi tabii onları, onlar için biraz daha iyi. En azından, e, enerjilerini daha iyi etkileyecektir. Ama, e, bu on altı Ocak'taki Yengeç Burcu dolunayı, yirmi beş derece Yengeç Burcu'ndaki dolunay, e, Venüs'ün Mars'ın kare olması belki ani bir masraf, Eee, veya işte gelir ve gider dengelerinde bir, eee, sorun.
Para kaybı.
Evet, eee
Para kaybı, yani ülkenin şu an için yaşamış olduğu döngüleri daha önce hesaplamıştık sevgili Demet. Hala astroloji falcılık olan gören arkadaşlarımız, astroloji bir bilimdir.
Evet, evet.
Matematiksel sistemlerle görünür. Aslında yani ülkenin şu an içinde yaşamış olduğu döngüler içinde sizin de gelirlerinizin düşeceğini çok rahatlıkla gösteriyor. Sevgili Demet, yani şirinlik yapmaya çalışıyorsan paranız kalmayacak. Maddi ve ekonomik durumunuz kötüleşecek. Bu durumu düzeltebilmek için parasal kaynaklarınıza çok daha dikkat etmeli. Ekonomik kaynaklarınızı koruyabilmek için de çok daha temkinli olmanız lazım.
Evet.
Yengeç burcunda Jüpiter'in desteği yalnızca Şubat başında var.
Evet.
Ocak ayındaki kayıplar için üzülmeye gerek yok diyorum. Ee, devam ettiğimizde Merkür üçgen Marslar otuz Ocak Kova burcunda bir yeni ay var, ay sonu.
Evet, Kova burcu yeni ayı, ııı, daha sevimli bir yeni ay tabii ki. Hani ay sonunda etkiler biraz daha, eee, iyileşebilir İkizler Burcu için. Belki bir seyahat gündeme gelebilir. Eee, işleriyle ilgili, medya, yayıncılıkla ilgili konular veya hukukla ilgili bazı, eee, konular, eee, bu yeni ayda, eee, daha fazla gündemde olabilir. Akrabalarla ilgili yine, eee, iletişim artabilir.
Gelin onu da önümüzdeki ay söyleyelim.
Evet, evet.
Önümüzdeki ay söyleyelim.
<chuckles>
Önümüzdeki ayda söyleyecek kelime kartını. Sizi seviyoruz. Bye.
Hoşça kalın.
Güle güle.